Evet arkadaşlar, kitap fuarından neler aldık? Şöyle bir göstereyim sizlere. Aç bakalım Enes.
Evet.
Önce sırayla açalım, tamam.
İlk paketimizde
Bakalım ne var? Şöyle. O Messi var.
Messi.
Biliyorsunuz şöyle hemen Messi'yi de aç bakalım ya şuradan. Şuradan aç hemen. Şöyle bakalım Messi'ye.
Çıkar bakalım Berk.
Ronaldo'yu yapıştırmıştık.
Tek elle olmaz ki Berk. Heh. Evet.
Tamam, çevir bakalım.
Çok güzel.
Evet, Messi, Messi hemen şöyle bırakalım. Sırada ne var? Aç bakalım.
Aç bakalım Berk.
Berk. Hadi bakalım ne almışız? Şöyle, oo, burada bayağı bir şey var.
Oo. Şu kartları toplayayım ben.
Şöyle kartları bir göster bakalım. Şöyle hemen kartları bir göster, neler var.
Mbappe, Lewandowski, Kerem,
Mbappe, Lewandowski, Kerem Aktürkoğlu, Vinicius, Salah, Bellingham, o Arda.
Salah, Bellingham, Arda,
Kitaplara bakalım.
Os,
Victor Osimhen kitabını almışız. Drogba, Muslera, Kerem Aktürkoğlu'nun kitaplarını almış.
Drogba, Kerem.
Bunları açacağız.
Oo.
Bunlara ayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Kartları da şöyle bakalım. Sen aç bakalım. Bakalım.
Şimdi ben de burada bayağı var. Bir dakika.
Evet, bayağı bir şey almışız.
Burada Kral Şakir var.
Kral Şakir Berk istedi.
Berk göster bakalım.
Berk'i aldık. Burada var dünyanın en önemli öğrencisi diyor.
Dünyanın
İşte o. O kim bakalım şöyle. Çok güzel bir kitapmış.
burada da Uno.
Uno var. Aç bakalım Uno'yu.
Ben açardım.
Evet, aç bakalım. Açıldı zaten. Evet, şöyle.
Ha böyleymiş.
Evet.
O ne güzel.
Şöyle. Bizde vardı zaten. Böyle de değişik bir Uno oldu. Çok güzel. Bunu da arkadaşlar oynamayı seviyoruz bu arada. Berk aç bakalım.
Son paket.
Son pakette neler var? O bir cetvel var. Şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle ters çevir bakalım. Ne var? Evet. Sacha Boey'li, Nelson'lu, Icardi'li, Kerem'li, Muslera'lı bir Galatasaray kadrosu.
Evet.
Şöyle bir tane daha var ama bunda Osimhen var.
Çok güzel.
Evet, ama burada kalede Muslera yok. Evet, Osimhen var ama burada da Icardi yok. Şöyle tam herhalde Icardi'nin sakatlan.
Icardi de burada.
Neyse, ikisini de aldık şöyle arkadaşlar. Ve ve başka ne var? Ya bak burada kim var?
Wesley.
Wesley Sneijder var. Onu da şöyle takıp şöyle sergileyeceğiz arkadaşlar. Bunları şunlara ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman kitap fuarından neler almışız diye gösterelim. Bence çok güzel şeyler almışız. Sizlerin yorumlarınızı merak ediyoruz. Sizce buradaki en güzel aldığımız şey hangisi?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.